Savaşçılar bu cinayet biz sizinle Bravo Starsanya da. Gelin birinci. Ben size savaşçılarımı göstereyim. Ready for another? go. the flanks!

dostlar tek yazsaydı yani öldürerdim de öldürme. Benim o bir da var. O bir hesablarımı da size göstereceğim. Şimdi de canım. bu çıxanda o kadar sevinmiştim ki dostlar. Çok da şey bir karakterdi de bu. Ama en sevdiğim karakter Leon'da. leon'un başka karakter sevmiyorum. Bunu da biraz sevirem de. Bu istemem. ayda yine taşıdılar. Hemen yok. Bence en iyi oynadığım karakter burada. Hmm, en iyi en, en iyi Ama nakavat var. Yakıta atıyor. O da bu, yavru. Bunun adaylarını oynamak istemiyorum. Gelin savaşta

Mən dəvət edən bacımdır. Gəl mənə dəvət etmə onunla birlikdə oynayaq. Əgər qəbul etsə. Onun da yaxşı xarakterləri var əslində. Yəni yaxşı deyəndə 2000 kupatda. <laughs> 2147 kupat dostlar. El primo en Ne kadar sistem olsun. Aslında tek oynayan da demeli orada. <laughs> <laughs> 英雄，英雄，英雄，英雄，英雄。 m qazandıq yenə. İndi isə keçirəm o bir hesab, mobil hesabımda da xarakterləri göstərəcəm. Burdan çıxım. Bu da o bir hesabım. Bunda isə yeni xarakter çıxartmışam. Gine bir şey her de 4500 değil Ben burada aladım Biz burada Mega kutu atma asıra mega kutu Do this if I

Max, Spool, Spool, and Max, and Max, and, and Max Frank Lamb. It's character, the hiçbir Mənim kanalıma abunə olmağı unutmayın, bir də deyirəm. Görəkənədək.